Çocuklar koşun. Şişme bir flamingo ve içi Orbeez'le dolu bir havuz buldum. Of, bu flamingo bir harikaymış. Orbeez dolu havuza bir bakalım. Vay canına, içi Orbeez'le dolu gerçekten. Bu flamingoyu buraya boşuna koymamışlardır. Havuzun içine yerleştirelim. Kedi çocuk, ben de geleceğim yanına. Çocuklar bakın, ben bir şey daha buldum. Ne buldun kertenkele çocuk? Orada sıkış tıkış oturmaya ne gerek var? Çıkarın şunu. Süper güçlü kertenkele gücü. Bakın, bu havuzun için daha uygun bir flamingo buldum, şişme. Hem de daha güzel, şunun kafasına bakın. Şimdi bunu havuzun içine koyalım, bunun içine binelim. İlk ben bulduğum için ben atlayacağım ilk. üç, iki, bir. Yuppi. Beni de al. Ah kedi çocuk, üstüme atladın. Çocuklar sizi burada süreyim mi? Oo, Orbeez'ler aşırı kaygan ve yumuşak arkadaşlar, şuna bakın. Bu havuzda tam tadını çıkartamıyoruz arkadaşlar. Havuz çok küçük olduğu için sadece ileri geri gidebiliyoruz. Bizim daha geniş bir havuzumuz vardı, hatırlıyor musunuz? Siz burada bekleyin, ben onu alıp geleyim.
Oh. Oh keyif, sıcacık su.
Romeo, Romeo acil durum, acil durum.
Of, iki dakika ağzımızın tadıyla tatil yapamadık. Ne oldu söyle.
Baykuş kız buraya doğru geliyor. Hemen havuzu boşaltmamız lazım.
Ne? Neden boşaltmamız gerekiyormuş?
Bu pijamaskelilerin havuzu Romeo, unuttun mu? Onlardan gizli kalıyorsunuz şu an. Korkudan bayıldı. Hadi çocuklar çabuk havuzdaki suyu da boşaltın. Birilerinin girdiğini anlamasınlar. Suyu nasıl boşaltacağız ki? Bilmiyorum. Hadi havuza al götürelim hemen. Bir yere dökeriz. Heh, tamam. Hemen uzaklaşalım şimdi buradan. İşte büyük havuz burada. Oo, yağmur mu yağmış burada? Üstünde su damlacıkları var. Neyse, bunu hemen bizim çocukların yanına götüreyim. Bunu görünce çok sevinecekler.
Bu soğuğun ortasında, kışın ortasında bu havuzla ne yapacak baykuş kız? Ay kızları, biriniz gidin takip edin şunu, nereye gidiyor?
Tamam Romeo, ben bakarım. Çocuklar, Orbeez havuzundan çıkın. Büyük havuz geldi. Burada beyaz flamingoyu bile yüzdürebiliriz. Yaşasın. Hadi kertenkele çocuk gel çıkalım. Bu Orbeez'leri şimdi öbür havuza aktaracağız. Flamingoyu da çıkaralım. Umarım dökmeden aktarabiliriz. Eğer dökülürse çok kötü olur. Hadi dökülme lütfen. Dökülecek gibi. Aa!
Tamam, görev başarılı. Orbizleri dökmeden aktardık büyük havuza. Şimdi flamingo testi yapalım. Bakalım büyük beyaz flamingo burada yüzebiliyor mu? Biraz fazla büyük oldu ya. Bunu yüzdürmeyelim burada. Onu denize gidince alırız yanımıza. Şimdi pembe ideal flamingo yüzdürelim. Bakın şuna. Sanki asfaltmış gibi, asfalttaki bir arabaymış gibi hızlı bir şekilde gidiyor her yöne. Bakın dokunuyorum sadece. Sanki altında tekerlek var. Demek baykuş kız buraya getirmiş havuzu. Uh-oh. Romeo'nun orbizlerini almışlar. Romeo buna çok kızacak. Romeo, pijamaskellere bakıp geldim.
Ee, ne olmuş?
Senin Orbeez havuzunu açmışlar ve baykuş kızın büyük geniş havuzuna aktarmışlar senin Orbizlerini.
Ne? İşte bunu yapmayacaktınız pijamaskeliler. Başka ne gördün?
Bir de flamingolarını da kullanıyorlardı Romeo.
Ne? Flamingolarım mı? İşte bunu asla göz yumamam. Yürü ay kızı, gidiyoruz. Gelin bakalım pijamaskeliler. Ben kötülük yaptığımda bana hep ceza he? Yürü.
Romeo ne yapıyorsun?
Orbizlerimi benden izinsiz çalıp kullanmak ne demek ha?
Çalmadık ki Romeo. Yolun ortasında duruyordu. Orada bırakmasaydın.
Siz de şu an yolun ortasınızdasınız. Al bakalım. Sen de al.
<laughs> Romeo, Orbizlerin içine bizi atarak canımızı acıtacağını mı düşünüyorsun?
Nasıl yani, canınızı acıtmıyor mu? Ay kızı bir denesene. Ee, ah, kenara vurdurttun ay kızı. Canımı acıttın. Orbizlerin içine at sadece, bakalım acıyor mu acımıyor mu? Oo. Acıtmak bir yana bildiğin masaj yapıyor. Çok rahat. Ben burada birazcık kalacağım ay kızı. Sen de gelmek istiyorsan gelebilirsin. Aa, içine girdikçe daha da rahatlaşıyor.
Ben de gideceğim. Aa, gerçekten söylediğin kadar varmış. Hani biz de içine girelim bakalım nasıl oluyor. Oo, çok rahat. Ben de. Ben de. Hey Romeo, bizi çağırmadan pijamaskelilerle Orbeez partisi yapmak ha? Biz de gidiyoruz.
Girin girin, herkes girsin.
Aa, çok rahat.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Şu an o kadar rahatladım ki. Niye buraya geldiğimizi bile hatırlamıyorum. Ne yapacaktık biz ya? Bir şey yapacaktık sanki. Neyse, artık bir önemi kalmadı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Aa.